Evet arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans içerik videosundan hepinize merhabalar. Bugün e, Clash of Clans'ta klan savaşlarını ele alacağız. Hazırsak başlayalım. Önce tabii kontrollerimizi yapalım. Evet, ordumuz dolu. Elektro ejderha saldırısı olacak. Yani alabilirsek iki yıldıza en az odaklıyız. Yedek e, ordumuz da mevcut. Bakalım yedek büyülerimiz var mı dediğim anda yedek büyülerimiz yokmuş. Onları da bir tamamlayalım. Klan kalemiz doluydu, yanlış anlaşılma olmasın. Evet, bebek ejderhamız, balonumuz, elektro ejderimiz, iki adet yıldırım büyümüz ve tomruk fırlatıcımız mevcut. Evet, bu arada yirmi dokuz bin beş yüz on taşımız oldu. otuz bine doğru yol alıyoruz. Buradan da ganimet arabasındaki altın iksir ve kara iksirimizi de alalım. Evet. Şimdi saldırabiliriz herhalde. on dokuzuncu sırayı da arkadaşımız saldırıp almıştı. Hmm. Bakalım ne yapacağız. Bizim alabileceğimiz yerler de var ama tabi oralara saldırı olacak mı olmayacak mı ona da bir bakalım. Aslında bir köylere de bakmakta fayda var. Hmm. Denenebilir. Yani bir denemekte fayda görüyorum ben, açık ve net söylemek gerekirse. Ama nasıl yapacağız? Tabii işi çözümleyebilecek miyiz? O da ayrı bir konu. Evet. Risk alalım. Yapacak bir şey yok diyerekten e, köyü almaya çalışalım. Evet. Buradan bir yıldız kazanılmış. Nasıl olsa e, saldırı şeklimiz olacak. Ama o zaman bunu ikinci saldırıya bırakalım. Ben saldıracağım yeri gene biliyorum. İlk saldırım on yedi ya da on sekiz olacak. on yediye de bir bakalım. Hmm. Aslında çok zor yerler gibi durmuyor fakat yine düzenleri belli başlı. Bakalım buralarda neler yapacağız. Önemli olan saldırı şekillerinde nasıl yıldız alabilip köyleri tarumar edebilmek. Bir diğer köye bir daha bakalım. Hmm. Bir daha bakalım buna.
Çok bir fark yok. O zaman buna saldıralım. İlk saldırımız, yani klan savaşı saldırımız on sekizinci sıra. Evet. Şimdi öncelikle hava savunmalarını hedef alıyoruz. Burada olabildiğince Cehennem Kulesi'ne de bir hedef alalım. Bunu oradan yok edelim. Şuradan üçüncüsünü de alalım. Buraya da bir e, deprem atalım. Evet. Bir adet daha var. Tamam. Bir adeti de buraya attık mı zaten çoğu e, büyüyü de kullanmış olduk. Evet. Şimdi elektro ejderleri tek tek atıyoruz. Elektro ejderleri tek tek atmamız sebebi arkadaşlar, alan saldırısını çok iyi yapabilen asker tipleri oldukları için birden fazla e, savunma e, envanterini hedef alacaktır ve e, buradan yıkımımız daha bir ölümcül olacaktır. Evet. Giga Tesla'yı da görüyorsunuz. Köyünü çok iyi savunuyor. Şimdi Klan Kalesi'nden çıkan askeri birim de var. O da işi bir hayli zorlamakta. Şimdi Klan Savaşı'ndaki ejderhaların da e, buradaki misyonu önemli. Ancak kahramanlarımdan ben de bir tanesini ortaya salayım. Onun da özelliğini kullanarak buradan güzel bir yıkım elde etmeye yoluna gidelim. Yapacak bir şey yok artık. Buradan ben iki yıldızı almazsam rahat edemem. O yüzden kahramanları da olabildiğince düzgün bir taraftan saldırmaya çalışarak ikinci yıldızımızı da alarak işlemi devam ettirelim. Burada artık yıkımı alabileceğimiz kadar, saldırabileceğimiz kadarını saldıracağız. Barbar Kralımızın gücü azalıyor. Özelliği kullanarak burada orayı aktif edelim. Çünkü e, kahramanları da çok güçlü. Buradan bir yüzde altmışlık bir yüzde alabilirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Cehennem Kulesi de çok zorladı orayı. Bizi en fazla zorlayan askeri birimlerden bir tanesi. Okçunun da özelliği canı azalıyordu. Özelliği kullandık. Evet. yüzde altmış biri gördük. Barajı geçtiğimizi düşünüyorum. Hava patlatıcıyı da alırsak güzel olacak. iki tane, hatta üç tane X Y'yi aktif ve Cehennem Kulesi de orada bizi indirmiş duruma geldi. yüzde altmış dörtlük bir yüzdeyle, yıkım yüzdesiyle ilk saldırımızı tamamlamış olduk. Kazanma bonusu olarak bir milyon kırk bir bin iki yüz elli bin altın ve iksirimiz mevcut. beş bin altı yüzde kara iksiri var. Gördüğünüz gibi. Evet, ikinci ordum da tamamlandı.
İkinci saldırımı nereye yapacağım konusunda hala bir e, ortak, yani kafamdaki fikri e, şey yapamadım, oluşturamadım. Yani aslında yani yensem de yenilsem de ben artık yıldızıma bakarım. Çünkü klanda kimseyi tanımıyorum. Bu da çok açık e, gözüktü. Klanda kimseyi tanımamam ve yani birlikte bir karar vermememin de temel nedenlerinden bir tanesi. Erken e, köy binası basılmış. on beşinci seviye ve birinci seviyede. E, tabii e, cehennem kuleleri de çok tatminkar değil. Kartal taktik e, avcı silahı diyorum ben buna. Kartal topu da demiyorum. Yeni ismiyle hitap etmiyorum. Bunun da e, yakınlarda oluşu aslında bir avantaj. Ama bir taraftan hava savunmaları da var. Yani bir şeyler yapacağız. Şunların birbirlerine yakın olması çok iyi. Yani buralardan e, şey de yapabiliriz. E, yıldırım büyüsü ve deprem büyüsüyle işi çözebiliriz. Ama tabii şu anda büyülerimiz oluyor. Aslında hızlandırma büyümüz var mı? Ona da bir bakalım. üç adet varmış. Bir adetini kullanabiliriz. Ve ikinci klan savaşımızı da bitirebiliriz. Onun yanında e, büyücülerimiz onuncu seviye oldu. Bu arada okçu barbar var. <laughs> Yeni askeri birimler çıktı. Ben yine bir e, ejderha yapayım. Bundan sonraki bonus saldırımda ejderha saldırısı olsun. E, ve aynı askeri birimleri buraya yine takviye edelim. E, ben baskın hafta sonuna çok önem veriyorum. Önem vermemdeki en temel sebep e, bu oyunda e, akşamlar eskisi kadar aktif e, oyuncu sayısı, kişi sayısı bulmak zorlaşıyor. Bu da haliyle benim baskın madalyalarımı kullanmama sebebiyet veriyor. Baskın madalyaları gerçekten ben her Clash of Clans videomda anlattım. Çok güzel bir güncelleme yapısı. Çünkü e, herhangi bir arkadaşınıza ya da e, dediğim gibi klanda olan herhangi bir kişiye muhtaç kalmadan istediğiniz askeri birimi baskın madalyaları karşılığında alabiliyorsunuz. Burada da taş kontrolü yapıyorum. Ağaçlar varsa, kütük varsa onları kaldırma yoluna gidiyorum. Çünkü kafama taktım. Bu ay içerisinde otuz bine yaklaşacağım taş olarak. Onun derdindeyim şu anda. Evet, mantarımız da var. Burada yani ne var ne yok hepsini kaldırıyorum. Ve şimdi e, büyülerin de oluşum süreci e, gerçekleşene kadar oyalanma sürecindeyim. Evet, dört taş daha çıktı. Çok güzel.
Hazır biraz daha vaktimiz varken birer adet e, çalı falan ya da ne bileyim ağaç falan kaldıralım. Evet. E, Yıldız laboratuvarımız da bir seviyede atlatılabilir seviyede. Ona da bir bakacağız. Ona da bir gözlemleyeceğiz. Neler yok neler var. Onlara da baktıktan sonra savaşımızdaki büyüler de tamamlanacak. Evet, çok bir şey kalmadı. üç, üç dakikalık dört dakikalık bir süreç var. üç taş daha çıktı bu arada. yirmi dokuz bin beş yüz otuz yedi. Ne kadar kaldı? dört yüz altmış üç taşa daha otuz bin oluyoruz. Yani on bin olduğu zamanları, yirmi bin olduğu zamanları biliyorum. yirmi beş bin. Şimdi otuz bin olacak. Bazen taş da harcadığım doğru oluyor. Ama yani beş taş, en fazla belki on taş harcamışımdır. Bir seferde yani. Ee, bu oyunu oynayanların pek çoğu zaten taşlarını hiç şey yapmıyor. Muhafaza etmiyor. Ben beş inşaatçıdan sonra özellikle çok biriktirdim. Hatta dört inşaatçıdayken bile benim on on beş bin taşım vardı. Onun da bin, bin beş yüz, bin taşlık galiba. bin ya da bin beş yüz taşlık bir beşinci inşaatçı alma durumu vardı. Onu da aldıktan sonra zaten klasik biliyorsunuz. Ee, geriye bir şey kalmıyor. Evet. Yani yükseltebileceğim envanterlere bakıyorum. üç buçuk milyonluk havan var. Havanlarım aslında biraz yetersiz gibi duruyor. Onlara da bir yükseltme yapmak istiyorum. Toplar biraz daha, e, şey yapılabilir. Yükseltilebilir aslında bakarsanız. üç buçuk milyon, e, şey var bende şu anda. İksir var. Burada da en, en fazla devi yükseltebiliriz. Devin yükseltilmesi kaç gün ona bakalım. Yani beş buçuk gün aslında çok da uzun uzadıya beklemeye gerek yok. Diğer yükseltmelere bakalım. Madenci, yıldırım, öfke, iyileştirme. İyileştirme ne kadarmış? dokuz gün, dokuz buçuk gün. Öfke yedi gün. Şimşek sekiz gün. Yani yıldırım. Dondurma büyüsü sekiz gün. Klon büyüsü yedi gün. Zehir büyüsü altıncı seviye ya da yedinci seviyeydi galiba. beş de olabilir, bilmiyorum. Ona da bir bakalım. altı gün altı saat diyor. Aslında zehre de basılabilir ama kara iksir askerlerimden ya da hani kara iksir, e, askerlerimi, hani kahramanlarımdan kraliyet şampiyonu da olabilir. Onunki de yüz kırk bin diyecektim. yüz yetmiş bin istiyormuş. Fazla istiyormuş.
Evet, üç adet deprem büyüm var. Onları da kullanalım. Hatta bir sonraki savaş için e, büyülerimizi de basıp e, bir sonraki savaşa da hazırlayabiliriz. Evet. Güzel oldu. Hava savunmalarım da on bir seviyede. Son seviyedeler. Bir tanesi hariç. Onu da basarız. sekiz dört yüz istiyor. Ha, üç iki yüz istiyormuş. Evet. Buna basılabilir aslında. Gayet de güzel olur. Bir topumuz tadilata girsin. Sonra yani yavaş yavaş Tesla'lar ya da havanlar daha aktif hale getirilebilir. Köyümüz şu anda iyi durumda. Ben beş seviye beş seviye on seviye toplam. Hani Tesla'lı olan on ikinci seviyelik belediye binamı da çok erken basmıştım. Bunu da erken bastım ama sonradan toparladım. Zor oldu. Kupa kasmam gerekiyordu. Titan'a çıktım. Titan üç. dört bin yüz yirmi kupayı gördüm. Sonra e, uzun zamandır da Clash of Clans'a bir ara vermiştim. Diğer oyunları oynadıktan sonra tabii e, köyüme de saldırı yapıldığı için kupada düştüğüm oldu, kupada çıktığım oldu. Hani karışık bir Clash of Clans serisi sizi beklemiş oldu. Evet, bir bakalım. Burada da deve basmak istiyorum aslında. Çok uğraşmak da içimden gelmiyor açıkçası. Evet, bir deve basalım. beş buçuk gün nasıl olsa hemen biter. O laboratuvarımız da boş kalmasın. Şimdi laboratuvarda şöyle de bir şey var. İstersen ikinci bir yükseltme başlatabilirim diyor. Ha. Bu nasıl olacak? Yani şimdi ben de ben ona bakmıştım aslında. Şimdi sekiz yüz on dört taş istiyor. İkinci yükseltmeyi başlatabilirim diyor. Goblin inşaatçı bu konuda çok şeyse, hani tasarrufluysa ya da ikiyi yapabiliyorsa, yani devin yanında ikinci bir e, büyüyü ya da askeri yetiştirebiliyorsa, seviyesini yükseltebiliyorsa hani amenna, ama o konuyu görünce ben çok şaşırdım yani. Fazla taş basıyorsun. Zaten e, bu Goblin olmadan da çok rahat oluyordu. Yani Goblin olması da bir anlam kazanmadı. Evet, ordularımız ve büyülerimiz tam. Zaten e, savaşı yapmadan, yani baskın yapmadan bakıyoruz işte. Bak buradan bir köy, bir yıldız kazanıldı. Onaylıyor musunuz? yedi dört on bir. Kahramanlar tam. Klan kalemiz tam. E, otomatikman savaşımız da tam olacak. Hadi bakalım saldıralım. Evet, saldırıya geçiyoruz. Artık bir yıldız alırız, iki yıldız alırız. Çok önemli değil benim için. Şöyle atalım ortaya. İki adet kullandık. Şimdi şöyle bir adet kullansak güzel olur. Tamam, güzel. Şimdi şöyle kullanalım. Güzel.
Oradan neyi vuracağımız belli. Harika oldu bu bence. Buradan bence buna vuralım. Bunu böyle indirelim. Bunu da buradan indirmiş olalım. Çok güzel bir iş başarmış olduk bence. Bakalım alabilirsek alırız, alamazsak da yapabilecek bir şeyimiz yok. Evet, dediğimiz gibi tek tek askerleri salıyoruz. Burada bunu yapmamızın en temel sebebi arkadaşlar, e, elektro ejderler e, birlik saldırısı, yani birebir saldırı düzenlerse ne oluyor? Ben size yekten söyleyeyim. E, tek bir birime saldırıyor ama askerleri e, tane tane ve uzaktan salarsak burada çok büyük bir itici güç olarak önümüze çıkıyor. Evet, şimdiden yüzde otuz dokuzluk bir yıkımı aldık. Yani şimdi e, burada Klan kalesini de boşaltırsak, askeri de boşalttık. Şimdi hava savunmasını da indirmiş olduk ve tomruk fırlatıcımızı da devreye soktuk. İyi bir şekilde e, köye giriyoruz. Ama balonlar e, tabi burada devreye girmemişti daha önce. Tomruk fırlatıcımız olabildiğince işe yaramış durumda oldu. İkinci yıldızı da alırsak çok güzel olacak bence. Toplar da tek tek öldü gitti. Şurada ikinci yıldızı alırsak bence çok güzel olacak. O yüzden ben e, şu anda aldığımız için de çok mutluyum. Aynı zamanda e, buradan da dışarıdan biraz saldıralım. İçeriden de kraliyet şampiyonumuzu sokalım. Buradan e, zehir de bizi etkiliyor. Buna basalım. Büyük koruyucumuza basalım ve kraliçemize basalım. Buradan ben inşallah bir yüzde seksenlik yüzde bekliyorum. Abartısız alabileceğimizi düşünüyorum. Zamanımız çok yetmeyebilir. Ama dediğim gibi köy binası e, diziliş şekli yanlıştı. Bu da bizi e, biraz daha saldırı anlamında olumlu etkilemiş oldu. Dördüncü seviye cehennem kulesi ve e, hava savunmalarının köye göre çok düşük oluşu. E, tabii köy binası her ne kadar on beşinci seviye ve birinci seviyede kalsa da. Evet, yüzde sekseni de geçtik. E dediğim gibi zaten bu kadar alabilirdik. yüzde seksen altıda kaldık. Olsun, yapabilecek bir şey yok. Ben gene de iyi saldırdığımı düşünüyorum. yüzde yüz alabilecek durumda olmayabilirdim. Ya da hani şeyle de olabilirdi. Öfkeyle de saldırabilirdim. Ben öfke büyüsüyle genellikle saldırıyorum. Asker şeklim bu yönde oluyor. Yani umarım çok başarılı olmuştur. Yani ben en azından uzun süre sonra Klan Savaşı videosu yapmayı da düşündüm. Aslında ilk Klan Savaşı videom bu. Daha önce Klan Savaşı videosu da yapmamıştım. Yani daha önce bir denemesini yaptım ama e, bunu hayata geçirmedik. Paylaşmamıştık hiçbir yerde. Tabii böyle bir e, video olması bir açıdan iyi oldu tabii ki.
Toplamında üç yıldız alarak e, savaşımızı tamamladık. Dediğim gibi yani bu asker tipiyle ve bu saldırı tipiyle alabileceğimiz e, şeyin e, yıkım yüzdesinin en iyisini almış olduk. Şimdi sonraki saldırı şeklime döneceğim ama oyunu kapatmadan zaten söyleyeceğim birkaç şey daha var ve en azından şu engelleri de kaldırarak, bu engeller bende biraz takıntı haline geldi. Bunları kaldırarak ben bir kendime taş furyası oluşturmuş olayım. yirmi dokuz bin beş yüz otuz yedi adet taşım var. Diğer köyde de aslında yapılması gereken pek çok şey var. Bir sonraki videolarda da diğer köylerime yer vereceğim. O yüzden farklı, kapsamlı bir video olacağını söyleyebilirim size. Artık yeni içerikler gelecek. Evet. beş taş daha çıktı. Herhalde e, çalı yani temizleme şeyim görevim vardı. Evet, asıl köyden yirmi beş adet ağaç ya da ağaç ya da çalı engeli temizle görevi var. Bunları da tamamlarsak ki bunların günü de açılmış. Çok önemli bunlar. Bunlar bizim Kahramanlar kitabını almamıza en önemli sebep. Bu görevleri gerçekleştirirsek sonunda Kahramanlar kitabını alabiliriz. Evet, ordumuz da tamamlandı. Engelleri de kaldırdık. yirmi dokuz bin beş yüz elli bir taşımız da oldu ve videomuzun da süresi burada dolmuş bulundu. Evet arkadaşlar, bugünkü Clash of Clans videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O sizin inisiyatifinize kalmış. Ama yorum yap, yorum yapmanızı çok istiyorum. İyi kötü yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın, hoşça kalın. Clash of Clans'la kalın.